Herkese selamlar. Yepyeni bir Futbol Menajer iki bin yirmi dört Beşiktaş Kale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Antalyaspor ile deplasmanda oynuyoruz bölüm başında. Bölüm son olarak da Rizespor'la oynuyoruz. Rakip takımın talimatlarını hemen uyguladım. Tamam, bu şekilde yapalım. Daha mantıklı olacaktır. Temkinli değil, bunu uygulayalım. Müdahalelerde sertliği de azaltabiliriz. Kadroyu birazdan göstereceğim. Kadro bu şekilde. Fernandes, Sari, Mario orta sahada. Kanatlarda Sar ve Iwasaki ile başladım. Emir'le başladık. Emirhan ve Mithat değişikliği yaptık. Yusuf Özdemir de yedeklerde olması lazım ki bir sıkıntı olduğunda değiştirebilirim. Şöyle yapabiliriz. Mustafa Hekimoğlu'nu yedeğe atabiliriz bence. Rezervlere atalım. Evet. Başka bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Bölümün ilk başındayız. Kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Umarım kazanırız. Geçen maç kazanmıştık. Övgülerin hakkını verin diyelim. Bakalım ne yapacaklar. Başlayalım bakalım. Pozitif futbol. Her zaman pozitif futbol. Yensek de yenilsek de pozitif futboldan şaşmayacağız. Konya'ya da bu yüzden yenildik zaten ama Immobile de çok kendini vermiyor ya. Satış listesine ekledim. Bakalım. Sözleşme uzatmayacağımı zaten söylemiştim Immobile'yi de. Sadece bu sezon yoluma devam edecektim. Bakalım yani iyi performans sergilerse bundan vazgeçebilirim. Bu yaptığım hamleden vazgeçebilirim. Bakacağız. Antalya frikik kullanıyor. Ama bravo. Emir de burada tecrübe kazansın diye aldım. Konsantre olun diyelim. Rakibi biraz baskı bulmamız lazım. Baskı oynarsak başarabiliriz. Güzel müdahale. Top bize kalır mı? Kalmadı. Basın oğlum. Biraz baskılı oynayın. Hata yapacaklardır illaki. Şu an top çeviriyor Antalya. Ata tazeleyecekler ve yapma. Yapma işte. Onu yapma. Adolfo Gaich de yirmi ikinci dakikada gollerini attılar. bir sıfır yenik durumdayız deplasmanda. Tabi offside yoksa. Varmış. Güzel. Güzel. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Biraz daha dikkatli oynamalısınız. Bu şekilde olmaz. Emir. Immobile. Orada bir hata geldi bizden. Immobile'den. İndiremedi o topu. Ve rakibimiz kazandı. Bir hata çıktılar. Aman. Seken top. Dikkat. Iwasaki uzaklaştır. Oyunculara sesleniyorum şu anda. Gesson Salih ikilisi şu anda orta sahada istediğimiz gibi performans veremedi. Allah. Emir dikkat. Ne yapıyorsun Emir?
Konsantre olun oğlum biraz. Başarabiliriz. Aman bravo Gedson. Zor bir maç. Gerçekten zor bir maç ama başarabiliriz bence. Emirhan da bugün çok iyi oynamıyor sanırım. Paris'i dinlendirmem gerekiyor çünkü sakatlık riski fazlaydı. O yüzden böyle bir kadroyla çıktık. Soyunma odası yani ikinci yarıda daha iyi fazla top oynamamız lazım. İlk, ilk yarıda kesinlikle sınıfta kaldık diyoruz. Ve oyunculara sesleniyorum. Çabalayın diyelim. Ve e, artık değişiklik yapmamız lazım. Bu ataktan sonra tabii gerçekleştirebilirsek atak olacak mı yoksa topumu kaptıracağız belli değil tabii ki ama Mithat'ın bir sakatlık var. Sakatlık belirtisi çıktı. Salih. Orada bir hata daha. Hayır. Hayır. Yapma abicim, bunu yapma işte. Bu olmadı bak. Bu gerçekten olmadı. Değişik yapıyoruz. Semih'i oynatıyorum. Sarr hiçbir şey yapmadı. Bertrame, Immobile kesinlikle hiçbir şey yapmadı. Burada da başka bir değişiklik yapmayacağız. Yusuf Özdemir'i alıyoruz. Brandon Williams'la değiştirelim hemen. Ve son olarak da Johnny'yi oyuna almamız lazım. Yuto da çok fazla varlık göstermedi. Bir de İrfan'ı almak istiyorum Salih yerine. Tamam, fazla bir değişiklik yapamıyormuşum. Pekala. Galibiyet golünü bulmayı deneyelim diyelim. Evet. Onayla. Gol atmamız lazım. Kesinlikle gol atmamız lazım. Bayağı yükleneceğiz. Yüklenmemiz lazım. Değişiklikleri onaylıyorum. Bayağı bir aşırı hücum yapıyoruz yine. Bu şekilde oynayacağız. Sahibinin de kondisyonu yok bu arada. Bu çok sıkıntı. Kornerle geliyorlar. Aman. Ah be. iki sıfır oldu. Antalya'ya puan kaybı yapmamak, yapmamak lazımdı ama yapacak bir şey yok. Böyle maçlarda yeniliyoruz. Mert şeyi Mert'in geçen maçta yaptığı yediği goller yüzünden onu kesmek istedim ama sanırım büyük bir hata yaptık. Umarım atabiliriz. Geçen maçta da böyleydi. Çevirmiştik. Umarım yine çevirebiliriz. Kaliteli ayaklara sahibiz. Bravo Tayyip Taha. Oyunu açın abi. Çok güzel. Semih. Bertrame. İşte bu. altmış dokuzuncu dakikada offside yoksa eğer iki bir olacak. Offside var mı? Umarım yoktur. Varmış. Yapma be hocam. Yapma be hocam be. Yapma be. Yüklenin beyler. Yüklenin. Başarabilirsiniz. Yüklenin. Hata yapacaklardır. Yüklenin.
Artık burada da bir şey belirleyelim. Buradan değil. Hayır, buradan değil. Bunu iptal et. Şuradan yapacağız. Buradan değil, bir dakika. Bu adamlara izin vermemek lazım. Bak bu adamlar çok boşa çıkıyor. Press yapın. Yani bu adamları press yapmanız lazım. Evet, bunu onayladım. Hadi bir hata yapın lan. Bir hata. Bizimkiler de çok basmıyor ya. Aldın o topu. Bravo Gerson. Johnny. Bir orta. Nereye ya? Nereye oğlum? Nereye? Gerçekten iyi oynamadık bak. Gerçekten iyi oynamadık. Konsantre olun. Talimatlar. Tempo yükselttik. Karşı pres yapıyoruz. Ve şiddetli pres yapacağız. Önde. Bu şekilde bu şekilde. Geçen maçta da bunları yapmıştık. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi oğlum. Galiba kaybediyoruz. Bertrame. Gerson. Semih. Yusuf. Hadi. En azından bir beraberlik. Williams uzaklardan kendi denedi. Daha çok yükleniyoruz. Daha çok. Yüklenin oğlum. Bravo. O top bize kalır mı kalmadı. Araya bile Williams girdi. Atak üzerine atak yapmamız lazım ki başarılı olalım. Bertrame attı bu sefer, offside yok bence. on üçüncü gol bu sezon attı. Bravo. Güzeldi. Geçiyorum. Çünkü gol atmamız lazım. Acilen gol atmamız lazım. Bir tane daha atmamız gerekiyor. Atarsak harika olur. Kornerden Rijoni. Yazın abi. Olmadı bir kez daha. Rijoni. Semih olmadı. Atak devam ediyor. Perez. Williams. Sahip. Yusuf. Orta. Bertrame gelmedi. Ah be, atak devam ediyor ama. Salih Uçan. Williams. Gerson. Williams. Vur kafayı. Salih Uçan. Gol geldi. iki iki. doksan artı ikide. Mükemmel. Geri dönüşe imza atıyoruz. Hadi bir tane daha. Bravo. Bravo beyler. Bravo. Bir tane daha. Bir tane daha atmamız lazım. Son dakikalarda atabilir miyiz acaba? Ama olmadı. Ama beraberliği kurtardık. Beraberliği kurtardık. Önemli olan buydu. Güzel. Ya bir geçiş oyunundayız abi. Alışacaklar. Alışacaklar. Yeni transferler geldi. Alışacaklar. Önemli değil. Gerçekten önemli değil. Mitas'ın yedi günlük bir sakatlığı var.
Hayır, vazgeçmesini istemeyeceğim. Hakkıdır, alsın. Neden vazgeçmesini isteyeyim? Hak etti ve aldı. Niye vazgeçsin, vazgeçmen lazım oğlum diyeyim ki? Neden bunu diyeyim ki oğlum ben? Yani bir söz verdiysek o söz tutulmalıdır. Ne olursa olsun o sözü tutmalıyız. Ne demişiz? Ne kadar gol atarsan o kadar prim. O zaman vereceksin oğlum, adam zaten mutsuz. Daha fazla mutsuz etmeye ne gerek var? Pekala. Puan kaybı pek de iyi olmadı. Şöyle bakıyoruz. Yani puan farkını kapatabiliriz hala. altmış bir'e elli yedi kapanabilir bir fark. Daha birçok maçımız var. Bu maçlarda çevireceğiz. İnşallah skoru oradan bu puan kayıp, bu puan kayıplarını telafi edebiliriz belki. Onlarla da oynuyor, oynuyor olacağız. Yani Trabzon'la, Başakşehir'le, Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la oynuyor olacağız. Konya'yla da ve diğer maçlarda da oynuyor olacağız zaten. Biz kime kaybetmişiz? Alanya'yı kaybetmişiz. Alanya'yı tekrar oynamıyoruz. Ama Konya'yı yenmiştik. Bu seriyi orada başlatmıştık ve tekrar başlatabiliriz. Yani başladı başlata aşağı iniyor olacağız. Şimdi Rizespor maçına geçeceğiz. Ama bakalım. Rizespor maçına geldik ama Konferans Ligi'nde de eşleşme belli oldu. Konferans Ligi'nde son on altıda Brest adında bir takımla eşleştik. Brest'in takıma bir bakmak istiyorum. Çaykur Rize maçı öncesinde nasıl oynuyorlar? Haberler neler? Bunları bir görmek istiyorum. Önemli kişileri görüyoruz. Kilit oyuncuları. Yenebiliriz bence. Bu takımı yenebiliriz. Hemen şu Çaykur Rize maçını hemen yapalım. Dengeli oynayalım bu sefer. Defansı ileri çıkar diyor. Tamam. Tamam. Bunu da düzenledik. Kondisyon yüklemeye gerek yok. Yorgun oyuncular yerine böyle bir değişiklik yaptık. Bu şekilde çıkıyoruz. Ama ben Barış'la da başlamak istiyorum açıkçası. Bu şekilde daha mantıklı olacaktır. Paris'te dinlendirmem gerekiyordu. Bertrame'yi alalım. Sonrasında değişiklik yaparız orada da. İrfan Can, Rijoni değişiklik yapalım. İrfan Can nerede oynayabiliyor bu arada? Sağda oynayabiliyor. Bence solda da oynayabilir. Solda da oynayabilirsin bence. Bu tarzda da oynayabilirsin gibi geliyor. Bakalım ne olacak. Dengeli oynuyoruz. Takımımız bu. Mert'le başlıyorum bu sefer de. Mert'i deneyeceğiz. Bakalım nasıl oynayacak. Bölümün son maçı da bu bu arada. Ardından inceleme yapacağız. Rakibimizi inceleyeceğiz. Konferans ligindeki rakibi inceleyeceğiz. Sonraki maçlara bakacağız.
Futbol nasıl oynanır gösterin diyelim. Biraz iddialı konuşalım ki özgüvenleri yükselsin oyuncularımızın. Kadrolar ekranda. Alisov görüyoruz. İlgimizi çeken bir oyuncu. Düşünüyorum da açıkçası. Yedek olarak da düşünüyorum ama çok yaşlı yani. Yaşı gelmiş bir oyuncu. Ben biraz daha gençlere gitmek istiyorum. Genç oyuncuları almak istiyorum açıkçası. O yüzden de Alisov'u almadık. Zaten forvet transferi de henüz yapmadım. Araştırıyorum henüz. Immobile'yi sattıktan sonra onun yerine sağlam bir oyuncu getirmeliyiz ki eğer yapabilirsek Şampiyonlar Ligi'nde de Avrupa Ligi'nde güzel bir şeyler başaralım. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de gidelim istiyorum ben. Bertrami dakika bir gol bir resmen. Bravo. Immobile'ye de bir kesik attım. Son günlerde gerçekten iyi oynamıyordu ya. Balic bu arada orta sahaya Balic hamlesi iyi oldu yalnız. Çok uyguna kapatmıştık. Bölümün sonunu onu da göstereyim. Kaça aldığımı veya ne kadar ödeyeceğimizi ben bir göstereyim onu da. İzlemediyseniz eğer gösteririm. Sıkıntı değil. Ama izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evimizde Rizespor'u yenmek önemli. Alanya'yı kaybetmiştik hatırlarsınız. Ondan beri bir seri daha başlatmamız lazım. Ondan sonra hemen bir seri daha başlatmamız lazım ki taraftarın gönlünü bir alalım abi. Gönülleri olsun. Hep mağlup mağlup olmayalım yani. Zaten son düzlükteyiz. Önemli maçlarımız da geliyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'la peş peşe oynayacağız. Araya başka bir maç girmiyor. O yüzden sıkıntılı maçlardayız. Kadroyu da çok bozmamaya çalışacağım. O yüzden oyuncuların bazılarını dinlendirmem lazım. Paris'te falan bu gibi maçlarda Hatay maçında da büyük ihtimal oynamaz. Yapma be abi. Alisov. yirmi dokuzuncu dakikada gol geldi. bir bir. Ankara Gücü bu adım neden tutmadı bu arada? Alisov'u tutsalardı belki küme düşmezlerdi. Satıldı sanırım. Şurada hemen pozisyon yapalım. Dengeliden çıkalım biraz. Barış'ta bir yorgunluk var. Oyunculara seslenme zamanı. Konsantre olun diyelim. Konsantrenizi koruyun diyelim. Mert umarım düzgün başlatmışsındır. O topun bizde kalması lazım ama bizde kalmadı. Kaybettik. Kafa topu iyi olan bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bravo Emirhan. Sol bekte iş yapıyor. İrfan Can Kahveci. Bu mesafeleri sever. İrfan. İkinci yarı İrfan yerine Emre'yi düşünebiliriz. Berte'yi biraz daha gerilere atabiliriz bu arada. Rafa'yı dinlendirmem gerekiyor.
Tahta için oynayayım lan. Tahta için oynayayım ve defans gerçekten bitirelim ya. Biraz daha iyi oynayabilirsiniz diyelim. Çok kızmayalım. Kızmaya gerek yok. Ellerinden geleni yapıyorlar. Tayyip, Salih bir hata ondan geldi. Hatanı telafi etmen lazım. Yoksa gol yiyeceğiz. Akintola. Bravo Mert. Değişiklik zamanı. Hemen bir değişiklik yapalım. Dediğimizi uygulayalım bence. En mantıklı değişiklik bence Bertrami'yi buraya alıp João Mario'yu da geriye çekip Salih'i oradan çıkarmak olur. Salih'i çıkardıktan sonra Rijoni'yi oyuna alacağız ki orada biraz etkinlik olsun. Gedson'u alıyorum çünkü burada en mantıklı hamlenin o olduğunu düşünüyorum. Bak şöyle bir şey olacak. İrfan'ı buradan çıkarmış oluyoruz. Burada João Mario alıyoruz. Rafa'yı buraya çekiyoruz. Rafa'yı çıkartacağız. Değişiklikler birazdan gerçekleşecek. Semih'i alıyoruz. Bu şekilde bir değişiklik yapmış oluyoruz. João Mario oynamaya devam edecek. Yusuf da bence Brandon yerine girsin. Biraz sıkıntılı oyunu gördüm. Bu şekilde oynayalım. Performansınız iyi olsun lütfen. Bu maçı alalım. Yeteneğinizin olduğunu biliyorum beyler. Bunu bana kanıtlayın. Kanıtladınız zaten daha önce. Top bize kalır mı? Rafa çıkmadan uzaklaştırdı onu. Tamam. Harika. Mario önde oynatıyorum çünkü burada da iyi oynadığını biliyorum. Mario bu yüzden çıkarmadım. on numara sahte on numara rolünde oynatıyorum diye de düşünebilirsiniz ki burada da gerçekten iyi oynadığını söyleyebilirim Yusuf. Johnny uzaklardan çok güzel golleri vardır. Tam bu mesafelerden ama olmadı. Atacağız o golü. Atacağız. Pozitif futbola devam. Johnny'nin korneri. Tayyip Talha vuramadık. Top bizde kalır mı kaldı? João Mario ve gol geldi. elli yedinci dakikada kendi kalelerine attı ama João Mario içinde gol yazabiliriz. João Mario'nun golü diyebiliriz bence bunu anons ederken. João Mario diye anons edebiliriz. Tayyip Talha. Orada Perez, João Mario. Gökhan Akkan'ı bu şekilde geçtik. Orada birine de çarpmamış bu arada. Mario yazılabilir bu gol. Ben defans oyuncusuna çarptığını görmedim açıkçası ama neyse, iki bir. Güzel bir skor. Biraz daha hücum ağırlıklara döneceğim çünkü bir tane daha atmamız lazım. Bu gibi takımlara son sıralarda küme potasında olanlara gol atmamız şart. Bu kadronun kendisini göstermesini istiyorum açıkçası. Hemen bir değişiklik daha yapabiliyorsam yapayım. Mustafa'yı alabiliyorsam harika olur. Alabiliyorum. Güzel. Hemen şöyle yapacağız. João Mario biraz daha geri atacağız. Semih'i buraya alacağız. Bu şekilde.
Bu şekilde onayladık. Bir şeyler dedik, ne dediğimizi bilmiyorum. Hızlı bir değişiklik yaptım çünkü kontra atak yedik. Orada bir gol pozisyonu oldu. Bir atak pozisyonu yaşadık Rizespor için. Dikkatli olmak lazım. Çok sıkıntılı yerde top kaybettik. Araya giren bir oyuncu olur mu? Hayır. Yazma. Atamadı. Güzel. İstediği gibi vuramadı. Güzel. Hücum ağırlıklıyız hala. Bir gol daha lazım bize. Belki de yanlış yapıyorumdur bilmiyorum ama ben gol istiyorum abi. Gol, golü koklamalıyız. Pekala iki bir. Başka bir gol olmadı. Yapacak da bir şey yok. Çok iyi oynamadık ama sonuç önemli. Aldığımız sonuç önemli. Asistanı gönderdim basın toplantısına. Puan farkını azalttık galiba. İlk önce şu gelen kutusuna bakalım. İstediğimizi aldık. Buradan seksen altı bin. Basın toplantısına asistanı gönderdim. Fikstüre geldim. Fikstürde ne oluyor abi? Hatay'la başlıyoruz ve Konferans Ligi on altının son on altı içinde ilk maçımızı birinci ayağını deplasmanda oynuyoruz. O bölümde de bir sonraki bölümde Hatay'la başlıyoruz deplasmanda ve deplasmanda devam edip Brest'le oynayacağız. Kolay bir rakip çektiğimizi düşünüyorum ben yine. Şanslıyız açıkçası. Ondan sonraki bölümde görüyorsunuz Trabzonspor ve Brest maçları yine oluyor. Bilginiz olsun. Umarım güzel bölümler olur. Artık ligi de tamamlamamıza yaklaşık bir sekiz dokuz maç kaldı. Ve Lig Kupa'ya gelelim. Burada neler oluyor neler bir bakalım. Şu anda puan farkını maç fazlamızla bir yaptık. Galatasaray kaybederse eğer harika olur. Küme düşme potasında görüyorsunuz. Bu şekilde Ankara Gücü sonuncu dediğim gibi oluyor yani. Ali Sowe göndermeselerdi düşmezlerdi. Küme düşmezlerdi. Çok kötüler. Umarım kendilerine gelirler. Bodrum var, Hatay var ve Sivasspor. Sivasspor var. Fenerbahçe de Konferans Ligi'nde Trabzon'la devam ediyor burada. Trabzon Fiorentina ile Fenerbahçe'de Ajax'la eşleşmiş. Çok zor maçlar olacak onlar için. Bizimki daha biraz daha kolay sanki. Umarım geçeriz. Orada bir Kopenhag çekersek harika olabilir ya da Hoffenheim. Club Brugge olabilir. İntikam bir meselemiz var. Ajax olabilir. Eğer Fenerbahçe elenirse ki elenmesin abi, devam edelim. Daha ne kadar devam edebilirsek devam edelim istiyorum ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.